Gençler selam. Geldik yine 11. günümüzün yeni dersine. Hemen hatırlatma yapayım. Şöyle bir program izleyeceğiz. Bunu tabii en başa bir sabitlemem lazım öğrenci arkadaşlar. Buraya kadar gelmemiş olanlar olabilir. Günleri 40 dakika ile 1 saat arasında bölüyorum. Yani bazen bu iki videoya, bazen 3 video denk gelebilir. Yani minimum biyoloji çalışma vaktiniz aslında 1 saat olmalı ama hani bazen mümkün olmaz diye 40 dakika ile 1 saat arasında bazen 2 video, bazen 3, bazen 4 video sığabilir. O yüzden günleri bu şekilde bölüyorum. 11. günün ikinci videosundayız. Endoplazmik retikulum ve golgi işleyeceğiz. Biz demiştik ki hücre bir fabrika gibi düşünülmeli. Yani bu fabrikanın enerji üretim yeri var. Bu fabrikanın üretilen malzemelerin yeri var. Üretilen malzemelerin paketlendiği yer ve gönderildiği yer var. İşte üretilen maddelerin adeta bir taşıyıcı sistem içerisinde taşındığı organelimiz endoplazmik retikulum. Endoplazmik retikulum hücre içi kanallar sistemi. Yani şöyle bir hücre düşündüğünüzde, şu çekirdek dediğinizde çekirdeğin etrafında hücrenin her tarafını şöyle dolanan, içerisinde borucuklar sistemi olan, üretilen maddeleri bir yerden alıp bir yere taşıyan, daha sonra da golgi paketleyecek, o yüzden beraber aldım. Bir sistemden bahsediyoruz. Endoplazmik retikulum. Tabii ki tek zarlı bir organel. Olgun alyuvar hücreleri dışında bütün ökaryot yapılı hücrelerde, aslında burayı değiştirmem lazım. Canlılar diye de çevirmek lazım. Canlılarda bulunur. Çünkü hücrelerde bazen istisnai olarak bulunmayabiliyor. Tüm ökaryot yapılı canlılarda bulunan bir organelimiz. Hücre bölünmesi sırasında eriyerek kayboluyor. Hatta hangi safhada bu gerçekleşiyordu hatırlarsan eğer, profaz safhasında, profazda endoplazmik retikulum kayboluyor. Çekirdek zarı erimeye başlıyor. Çekirdekçik kayboluyor. Böyle bir hatırlatma da sana yapalım. Bölünme tamamlandığında da yeniden yapılıyor. Yani bu da telofaz safhasında yavaş yavaş telofazın sonuna doğru tekrar endoplazmik retikulum ve çekirdek zarı oluşmaya başlıyor. Organellere de böyle atıflar yapmaya devam edeceğiz. İşte burada gördüğünüz gibi çekirdek, şurası bir çekirdek alanı ve etrafında endoplazmik retikulum. Peki ne demiştik görevi? Ya şimdi şurada şunu da bir hatırlatayım hazır bu görevi göstermişken. Endoplazmik retikulum üzerinde şöyle bu şekilde gördüğünüz gibi nokta nokta yapılar var. Bunlar ribozom. Eğer bu yapılar varsa granüllü endoplazmik retikulum. Eğer bu yapılar yoksa, burada olduğu gibi düz bir şekilde görülüyorsa granülsüz ya da düz yüzlü endoplazmik retikulum diyeceğiz. Görevi ne demiştik? Madde alışverişini sağlamak. Ama sadece bu görevi değil. Hücreye desteklik sağlar. Çekirdeğin belli bir bölgesinde sabit kalmasını da sağlar. Çünkü şu organel, şu çekirdek, bunun etrafında endoplazmik retikulum var. Bu sayede de adeta çekirdeğe bir tampon bölge görevi görüyor.
Asidik bazik tepkimelerin birbirinden ayrılmasını sağlar. Farklı bölgelerde gerçekleşimini sağlar. Kalsiyum depolar ki özellikle granülsüz endoplazmik retikulum kalsiyum depoladığından, kaslarda bunun çok önemli olduğundan AYT'cilere ekstradan bahsedeceğiz. Kalsiyum depoladığını unutmuyoruz. Özellikle sarkoplazmik retikulum diye belirtmişiz. Çünkü endoplazmik retikulumun kaslardaki özel ismi sarkoplazmik retikulumdur diyeceğiz. Zar yapısı üzerinde ribozom bulunduranlar granüllü endoplazmik retikulum, bulundurmayan da granülsüz yani düz yüzlü endoplazmik retikulum diyeceğiz. Aynı şey. Granülü varsa granüllü, granülü yoksa granülsüz ya da düz yüzlü endoplazmik retikulum adını alacak. Bunların da ayrı ayrı görevleri var. Şimdi bunlar genel görevi. Yani aslında ben endoplazmik retikulum deyince senin aklına ilk gelmesi gereken ne olacak? Madde iletimi. Hatırla işlediğimiz konulardan ribozomu işlemiştik değil mi? Ne demiştik ribozom için? Hocam protein sentezi yapar. Sentrozom için ne demiştik? Hocam iğ ipliklerinin oluşturmasında, organize edilmesinde görevidir. Ana görevleri unutmayacağız. Endoplazmik retikulum içinde birçok görev bahsedeceğiz ama ana görevi hücre içi madde taşınması olduğunu asla unutmayacağız. Tabii hangi maddeleri ürettiği, üzerinde nelerin bulunduğu ile ilgilidir. İşte geliyoruz o kısma. Granüllü endoplazmik retikuluma geldiğimizde adı üstünde granüllü. Üzerinde ne var bu arkadaşımızın? Ribozom var. Şimdi ribozom varsa ribozomun görevi protein sentezi değil miydi? Bak dikkat et, burada hemen araya giriyorum. Amino asit sentezi değildir. Ribozomda amino asitler bir araya getirilir. Üretilen şey proteinlerdir. Hatta polipeptitlerdir. Daha sonra proteinlere dönüştürülür. Bu üretilen proteinler o zaman kim üzerinden taşınacak? Endoplazmik retikulum üzerinden taşıyacak. O zaman ben granüllü endoplazmik retikuluma protein sentezi yapar desem yanlış olmaz. Üzerindeki ribozomlar sayesinde diye de eklerim. Burada proteinlere 3 boyutlu, 3 boyutlu yapısı. Çünkü aslında üretilen polipeptitler tek başına işlev görmüyor. Bunlar katlanmalar yapıyor. Primer, sekonder, tersiyer, kuaterner proteinler kısmını anlatırken söylemiştik. Orada işlev kazanıyor. Hatta yüksek sıcaklık gibi durumlarda protein yapısının bozulmasına denatürasyon demiştik. Denatürasyon. Naturasyon. Neyse o kısım gitti. Denatürasyon demiştik. Burada proteinlerin 3 boyutlu yapısı bozuluyor ama amino asit yapısı yani amino asit dizilimi bozulmuyor. O yüzden besin değerini kaybetmiyor. Sadece işlevini kaybediyordu. Hocam böyle ara ara bazen geriye doğru gidiyorum. Ya hocam kafamız karışan diyen bazı öğrenciler oluyor ama ben de şunu söylüyorum. Kafanızın karışmasının asıl sebebi geçmiş bilgilerin tam olmayışı. Burada tabii biz hemen şöyle bir müsaadenizle isterseniz geçebilirsiniz. Şöyle bir hatırlatma yapacağım. Biz de inanın ders anlatırken bazen zorlanıyoruz. Çünkü Biliyormuş gibi, yani sizin geçmiş bilgileri çok iyi biliyormuş gibi anlatırsak bazen şu oluyor. Hocam bir şey anlamadık. Geriye dönersek ya hocam biz bunları biliyoruz. Burada niye çok takılıyorsunuz? Haklısınız, bu eleştiriler çok haklı. Şimdi ekran başında, burada kamera karşısında sizlere bir şey anlatmak gerçekten çok zor. Çünkü farklı farklı öğrenciler var. Kimin hangi seviyede olduğunu buradan belirlemek çok zor. O yüzden diğer hocalarım da ben de burada bir şey anlatırken herkese %100 hitap etmekte zorlanıyoruz. Çünkü bu bazen mümkün olmuyor. Biraz önce bahsettiğim sebeplerle. Şimdi ne demiştik? Burada endoplazmik retikulumdaki ribozomlarla proteinler üretiliyor ve Golgi'ye gönderiliyor. Golgi bunları paketleyecek. Üretildi ve Golgi, yani şu bizim hücremiz, çekirdek, etrafında ne var dedik? Endoplazmik retikulum. Şurada üretilen bir protein üst üste kesecikler şeklinde dizilmiş Golgi'ye gönderecek ve burada bu arkadaş paketlenip istenen yere ya da hücre içinde kullanılmak üzere gönderilecek. Burada bazen özellikle Golgi'ye gönderildikten sonra hücre zar proteinlerine lipid ekleyerek hücre zarında büyütebiliyor. Yani hücre zarı için gerekli olan proteinler de buralarda üretiliyor. Glikoproteinler üretilebilir ama son şeklini Golgi'de alır. Bakın bununla ilgili ÖSYM sorusu var. Yani glikoproteinler, glikolipidler Golgi'de üretilir. Tamam. Burada üretilebilir, doğrudur. Ama her zaman için son şeklini Golgi'de aldığını unutmuyoruz. İki şıkkı, yani hem Golgi hem endoplazmik retikulum, zaten o soruda da ÖSYM aynı şıkka koymamış. Koyacağını da pek zannetmiyorum. Ama glikoproteinler ve glikolipidler nerede üretilir sorusunun cevabı Golgi'de üretilir demek daha doğru bir cevap olacaktır. Granülsüz endoplazmik retikuluma geldiğimizde şimdi bakın bizim 3 tane temel besin kaynağımız vardı. Neydi bunlar? Karbonhidrat, lipid ve proteinler. Hocam proteinler ribozomlar sayesinde nerede üretiliyor dedik? Granüllü endoplazmik retikulum. Peki karbonhidrat ve lipidlerin üretimi, yağ ve lipidler, bu da düz yüzlü. Şöyle düşünün. Bak dışı endoplazmik retikulumun dışı nedir? Düzdür değil mi? Biraz önce bakın şurada tekrar göstereyim. Şöyle burası, hatta şöyle büyüteyim. Daha böyle yağ gibi dediğimiz düz bir kısımdır. Burada ise nokta nokta yapar. O zaman burada ne yer alacak? Yağ gibi dümdüz yağlar ve karbonhidratların üretimi bu kısımda olduğunu da unutmuyoruz. Şimdi devam edersek buradan. Yine sentezlenen bu maddeleri kime gönderecek? Her halükarda Golgi'ye. Orası bizim paketleme yeri. Yani üretim standında üretim yapılıyor ve Golgi'ye göre gönderiliyor. Özellikle biraz önce söylemiştim, çizgili kaslarda kalsiyumun depo edilmesi çok önemli bir görev.
Bu kalsiyumun çalışma mekanizmasını siz iskelet sisteminde neden bu kadar olduğunu ekstradan öğreneceksiniz. O yüzden çizgili kaslarınızda kalsiyum çok önemli. Kalsiyum olmazsa kas kasılmasında problemler yaşanabilir. Karaciğer hücrelerinde depolanan glikojeni glikoza parçalandığı yerdir. Yine burası. Yani şu anda mesela beni dinliyor ve açsanız, açlık hissediyorsanız vücudunuzda depo eden glikojenler, karaciğerinizdeki glikojenler bir hormon sayesinde glikoza dönüştürülüyor. İşte dönüşüldüğü yer tam da burası, düz yüzlü endoplazmik retikulum. Yine steroid yani lipid yapılı. Hatırla, lipidler üçe ayrıldı. İşte ki trigliseritler depo yağlar, fosfolipidler hücre zarının yapısına katılan yağlar ve steroidler olmak üzere 3 gruba ayrılmıştı. İşte bu steroidlerin bazı steroid yapılı hormonların üretildiği yer yine burası. Çünkü bize demiştik ki yağların ve karbonhidratların özellikle sentezlendiği bölge, yine kalsiyumun depo edildiğini asla unutmuyoruz. Yine bir takım zararlı maddelerin, ilaçların zararsız hale getirildiği yer burası. Özellikle karaciğerde. Hücre zarı ve organellerin yapısına katılan yağ moleküllerinin sentezlendiği, ki zaten ne demiştik? Yağlar ve karbonhidratlar burada. Yine yukarıda ne yapmıştık? Hücre zarına katılan bazı glikoproteinlerin üretildiği. Bakın protein. Şunu unutmuyoruz. Ana görevleri. Bak ısrarla bunu söylüyorum. Biz bir kere endoplazmik retikulum deyince madde iletimini sağladığını unutmayacağız. Asidik bazik tepkimeleri birbirinden ayırdığını unutmayacağız. Sabit kaldığını çekirdeğin etrafında olduğu için ökaryot hücrelerde, çünkü prokaryotlarda zaten yok, bunu unutmayacağız. Granüllüye geldiğinde adı üstünde buna ismini ne veriyor? Ribozomlar. Dolayısıyla protein sentezi yaptığını unutmayacağız. Granülüse geldiğimizde geri kalan besinler olan yağların ve karbonhidratların sentezinin olduğunu unutmayacağız. Ve yine burada da önemli olan kalsiyumun depo edildiğini unutmayacağız. Ve üretilen bu maddelerin Golgi'ye gönderildiğini unutmayacağız ve Golgi'ye geleceğiz. Golgi dediğimiz bu arkadaş paketleme yapacak. Yaptığı paketleri bazen depolayacak, bazen salgılayacak. Ve üst üste çok sayıda yassılaşmış keseciklerden oluşuyor. Şurada olduğu gibi. Yani şu arkadaşımız endoplazmik retikulum. Şuradaki arkadaşımız da Golgi. Bak şimdi şuraya görüyor musun? Şöyle senin için büyüteyim. Endoplazmik retikulumda üretilmiş bir madde. Bu madde geliyor nereye? Golgi'ye. Golgi bunun etrafını sarıyor, paketliyor. Paketleyerek hücre zarına doğru gönderiyor. Hatta biz bundan bahsedeceğiz. Hücre zarı dışına bu şekilde göndermesine egzositoz diyoruz. Hatta bu sayede bak şunun etrafındaki zar nereye katıldı görüyor musun? Hücre zarının yapısına katıldı. Bu şekilde bir daha görmeni istedim. Şimdi Devam ettiğimizde nereye geliyoruz? Golgi paketleme ve salgılama yaptı. Protein ve yağ yapılıdır dedik Golgi için ve önemli ölçüde granülositik endoplazmik retikulum tarafından üretiliyor. Zaten ne yapılı? Protein ve yağ yapılı. Golgi'nin büyüklüğü bulunduğu yere göre değişir. Aslında bütün organellerde böyle. Yani mesela Golgi nerede çok bulunacak? İşte tükürük bezi, salgı, hormon salgılayan bez, işte ter bezleri insanda veya işte bitkilerin bal özü. Bakın salgının olduğu yerde bol miktarda bulunur. Mesela mitokondriye gelince bahsedeceğiz. Diyeceğiz ki enerji üretiminin bol olduğu kaslarda mitokondri boldur. Fotosentezin olduğu yerlerde kloroplast boldur. Yani o işi en çok kim yapıyorsa o organel en çoktur. O yüzden çok da ezberlemeye gerek yok. Endoplazmik retikulumda üretilen maddelerin çoğunluğu Golgi aygıtında ayrıştırılır, depolanır ya da paketlenir. Nerede üretiliyordu? Genel üretim yeri endoplazmik retikulum, şuradaki şekilde olduğu gibi. Glikolipid, glikoprotein ve lipoprotein gibi maddenin üretimini yapıyor. ÖSYM'nin bununla ilgili sorusu olduğunu tekrar söylüyorum. Ve glikolipid ve glikoproteinler hücre zarına kimlik kazandırır. Şöyle. Bu kimlik hücrelerin birbirini tanımasını, gelen maddelerin tanıması gibi işlevlere sahiptir. Glikolipid ve glikoprotein bu noktada önemlidir. Hücre zarında tekrar vurgulayacağız. Lizozomların oluşumunu sağlıyor. Nasıl sağlıyor hocam? Bak ne demiştik? Şuradan mesela sindirim enzimleri üretilsin. Buraya gelecek Golgi'ye. Golgi bunu paketlediğinde içinde sindirim enzimleri olan ne oldu? Lizozom oldu. Lizozom hücre içi sindirim yapacak. İçinde ne var? Protein yapılı enzimler var. Bunu da üretildi. Golgi'de paketlendi ve Golgi lizozomun oluşmasını sağladı. O yüzden lizozomların oluşmasını Golgi sağlayacak. Hücre zarının yenilenmesi. Evet hocam, glikolipid, glikoprotein, hücre zarındaki bulunan protein tabaka hep nerede ve nasıl oluşuyor? Golgi'de paketlenerek şurada olduğu gibi. Hatta tekrar büyütelim daha net bir şekilde anlaşılsın. Şurada Golgi neyi oluşturuyor? Şurada gördük mü? Hücre zarının yapısının oluşmasına egzositozla hücre zar yüzeyinin büyümesini etkileyen önemli organellerden bir tanesi. Bitki hücrelerinin ara lamel oluşmasını sağlıyor. Şimdi bakın bu ara lamel çok önemli. Yine bölünme sırasında hayvan hücreleri bölünürken boğumlanarak bölünüyordu. Bitki hücrelerinin etrafında hem hücre zarı hem de hücre duvarı olduğu için boğumlanmıyor. Peki ne oluyordu? Merkezden dışarı doğru bir ara lamel oluşuyor. İşte bu ara lameli oluşturan arkadaşımız kim? Golgi cisimciği bu arkadaştır.
Apoenzim ve kofaktör ilişkisinin gerçekleştirilmesi enzimlerde unutmayın. Apoenzimler protein yapılıydı. Kofaktör de enzimin çalışmasına etki eden yardımcı kısımdı. Bunların gerçekleşmesi yine Golgi'de. Bitkilerin hücre duvar yapısına katılan pektin gibi polisakkaritlerin üretilmesinde görev alır ancak selülozü Golgi üretemez. Burada bu detayı unutmuyoruz. Yani pektin üretilebilir. Bitki hücre duvarında bulunabiliyor ama selülozü üretmez. Dikkat ediyoruz. Golgi ile ilgili Golgi bazı hastalıklarla ilişkili. Mesela özellikle Alzheimer yaşlandıkça birçok insanın başına gelen, burada maalesef bizim beynimizi zamanında iyi geliştirmememizin etkisi de büyük. Ya da bir kistik fibrozis hastalığının ana sebeplerinin başında Golgi aygıtının hem yapısında hem de işlevlerinde çalışma bozukluğunun olduğunu biliyoruz. Bunun dışında olgun alyuvar, sperm gibi ökaryot hücreler ve bakteriler ve prokaryotlarda daha doğrusu yani arkelerde de kim bulunmayacaktır? Tek zarlı olan bu organel bulunmayacak. Hem olgun alyuvarlarda hem de spermi de burada unutmamak gerekir. Burada Golgi cisimciği bulunmuyor. Çünkü organel şeyde ÖSYM böyle istisnaları sorabiliyor. Nerede bulunur, nerede bulunmaz. O zaman burayı bir toparlarsak. Endoplazmik retikulum dediğimizde hücre içi taşıma sistemi. Tamam mı? Golgi deyince paketleme, salgılama, gerekirse depolama yeri. Endoplazmik retikulum granüllüyse proteinlerin sentezi, granülsüz düz düzlüyse protein ve karbonhidrat ve yağların sentezinin yapıldığı yer olduğunu endoplazmik retikulum ve Golgi'de unutmuyoruz. Bir dahaki dersimiz olan lizozoma videoya geçiyoruz.